Genel özellikleri var. Gazlar birbiri içerisinde homojen olarak karışmaktadır. Belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Çekim kuvvetleri az olduğu için sıkıştırılabilir gazlar ve gazların sıvılaştırılması için yüksek düşük sıcaklıkta gazlar sıvılaştırılır. Gaz tanesi arasında boşluk olduğu için sıkıştırılabilir bir özelliktir ve enerjili halidir. Gaz. Atomları öteleme hareketi yapar. Dışındaki gazlar ise dönme, öteleme, bron yapmaktadır. Esnek olarak çalışma yapar. Değişme sayısı gazların ayırt edici özelliklerinden biri değildir. Aynı ortamda bu zaman kinetik enerji birbirine eşit, yani aynı. Eğer sıcaklık değişmez. Evet, gaz molekülleri bulundukları kabın içerilerinde demiştik, çarpışma yaparlar. Kuvvet diyoruz, basınç diyoruz. Yani kuvvete basınç diyoruz. Evet, bir atmosfer 76 santimetre civa sahiptir. Milimetre civa çevirimi 160 şeklindedir. 160 101.325 kilo Pascal şeklinde. Şimdi 2,5 atmosfer verilmiş. Bir atmosferi 76 santimetre civa ise 2 atmosfer santimetre orantı diyoruz. 276 100 santimetre civa olarak buluruz. Buraya baktığımızda 5 milimetre civa çevir diyor. Bir atmosfer 100 milimetre civa ise 170 milimetre ne kadardır? Yani 500 760 böldüğümüz zaman 0,75 atmosfer. Bir atmosfer kaç torr? 160 tordu. Bir atmosfer 760 tordu. Bize verilen 8 atmosfer tor. Kaç atmosfer? 180'i 160'a böldüğümüzde yani bir ikisi 0,5 atmosfer olarak. Şimdi kapalı gaz basıncını manometre ile ölçmekteyiz. Manometrelere iki, biri açık uçlu, birisi kapalı uçlu. Buraya baktığımızda kapalı uçlu bir Px gazımız bizim yüksekliğine eşit, H yüksekliğine eşit. Baktığımız zaman birbirine eşit basıncından Px gazı bir eşit. Buraya baktığımızda Px gazı dış basınç H yükseğinin H yüksekliği toplamına eşit. Buraya baktığımızda Px dış H'ı çıkardığımız zaman, yani arasındaki farkı aldığımız zaman Px gazı eşit olur. Hacimleri litre almamız gerekiyor. Sıcaklık var bir Kelvin cinsinden. Kelvin cinsinden bulabilmek için ne yapacağız? 2 3 ile toplamamız gerekiyor. Kelvin'i çevirmemiz gerekiyor formülde. Hacmi gaz hangileri doğrudur diyor. Hacimleri yoktur diyor. Doğrudur. Ortama yayılır doğrudur. İçerisinde bu yeri aynı doğrudur. Evet, şimdi bizim pistonlu kaplarımız vardır. Pistonlu kaplarda dış basınç içerideki gazın basıncına eşit. Bu pistonlu kap yani basınç sabittir yani. Basıncı değişmez. Bu baktığımızda esnek bunlarda da aynı kural. Yani X gazın basıncı dış basıncı eşit. Evet, böyle yasasına başlıyoruz. Hepsini parantez rahattan yani P çarpı eşittir N R T. Yani basınç çarpı H mol sayısı sabitimiz. Bu da nedir? Kelvin. Biz bundan eğer Kelvin öğrenebilecekse bu eğer sayı verdiyse 22 nokta normal koşullarda 22.4 şeklinde hacim kaplar. 22.4 370'e böldüğümüzde 0.082 çıkar. Şimdi sadeleştirmede yapabiliyoruz. Neyse sayısı hacim cinsinden, basınç cinsinden, atmosfer cinsinden buluyoruz. Şimdi bu yasasında ise bu Z bunların yasasında ama tamam, bana söyle ama.
Yok hocam. Tamam hocam.
Şimdi bizim nedir?
Ha şey
Mı?
Yok, kendisi otomatik kapatmış da ha, tamam şurada.
Tamam. Demek ki yaşadığım bir şey oldu mu? Tanım konusu çünkü.
Basıyorum da açmıyor videoyu. Bu ayarlardan büyük ihtimalle şey yapmam gerekiyor. Basıyorum, beni atıyor şu.
Değil mi? Ben video yükleyeceğim de benim yüklememde normal problemi yok. Ama video yüklediğim zaman size bir problem çıkıyor. Bunların hepsini kayıt ettim ben. Kayıt ediyorum.
Ha, tamam hocam.
Ben YouTube'da izleyebilirim. Problem, yani onu ayarlamadım. Ama burada şu an ses olayında bir problem çıkmıyor.
Yok yok.
Evet. Baktığımızda eğer bir mol sayısında bir değişiklik yoksa, madde eklenmediyse ya da madde çıkartılmadıysa sabittir. P çarpı piston kap vardı. Bu pistonlu kap için geçerlidir. Yani sabitse eğer benim hacmimi artsam basınç ters orantılı olduğu, P çarpı V ters orantılı olduğu, yani basınç ters orantılıdır. Ters orantılı olduğu için bir arttığı zaman diğeri olması lazım, azalması gerekiyor. Evet, bunu grafik olarak ise basınçla hacimli şu şekilde, ters orantılı şu şekilde gösterilir. Yani basınç hacim ters, yani biri artınca birisi ne olur? Azalır. Hacim benim arttıkça basınç ne oluyor? Hacim arttıkça basınç ne oluyor? Azalıyor. Grafiğimiz de bu şekilde. Evet, bu şekilde piston kap olduğu için göstermiş zaten. Burada hacim artıyor. Burada dediğim gibi basınç azalıyor. Piston kap ama mol sayısı sıcaklıkta sabit olması lazım. O ilişkiyi sağlayacak sıcaklık sabit bunlar ters orantılıdır birbirine. Şimdi baktığımızda ise sadece burada P çarpı V hacim altını vermiş. Şimdi P çarpı V N R T bir kısmı sabit. Ne olursa olsun hacim bile ya da basınç artsa bile değişmeyecek. Yani P çarpı V ne olur değişmez. Çünkü sabit olacak. Evet, şimdi basınç hacimle ilgili bir soru verilmiş. Buna yaptığımızda bir basınç hacmi ise hacme sahipmiş. Peki hacmi 8 litreye çıkardığımız zaman kaç basınca sahip bize soru soruyor. Şimdi ben biliyorum ki bu ters orantılı. Evet, alacağım. Yani 4 çarpıp ne yapacağım? 8'e böleceğim. Bunu yaptıktan sonra böyle 4 atmosfer milimetre civaya eşitliyor. 60 milimetre civa ise 3 bölü 4 kaç milimetre civadır buluyoruz. Evet, çıkmış bir soru. Üniversite sınavında çıkmış bir soru. Bunu tek tek, yani gazlarla ilgili kesinlikle kolay soru, sadece orantıları bilmek yeterli oluyor. Gazlar sıcaklık gazın hacmi doğru orantılı. Hemen ne yapıyorum? P eşittir MR şeklinde. Bana sabit sıcaklık vermiş ve sabit basınç vermiş. Bu hacimle birbirine nedir? Orantıları nedir bu? Doğru. Şimdi buraya baktığımda sabit sıcaklıkta basıncıyla hacmi ters orantılıdır diyor. Şimdi diyor ki sabit sıcaklık al. Gazın basınçla hacmi ters orantılıdır. Doğrudur. Sabit sıcaklıkta basınçta gazın orantılıdır diyor. Formülü çok kullanılan, yani para varsa ne rahat formülün dışında daha şeklinde kuma daha rahat. Yani aslında yoğunluğu zaman bu formülü kullanmakta fayda var. Bana diyor ki sabit sıcaklık sabit diyor. Sabit lazım. Burada ters orantılı için bu şık nedir? Yanlıştır.
Evet, buraya baktığımızda sıcak, burada T'nin sıcaklığı daha fazla T1 baktığımız zaman ne yapmış? Basıncımız artışı gösteren bir grafik. Evet, bu soruyu yapalım. Şimdi bu soruyu yaptığımız zaman bu soru kapiler bir borudur. Kapiler boru, eğer benim açık ucum yukarıya gösteriyor, diğeri aşağıya gösteriyor, ne olacak inceleyeceğiz. Şimdi benim dış basınç eğer kapiler buraya doğruysa, yani yukarıya doğru açık ise benim buradaki P benim dış basınçla buradaki civanın toplamına eşit. Yani benim Px gazım dış basınç biliniyor P0 artı yüksekliğine eşit. Bu kapiler boru ters çevirince aynı gazdan bahsediyoruz. Ters çevirdiği zaman ise dış basınç yani Px gazı buradaki dış basınç civanın yüksekliğinin farkına eşit. Yani birisinden çıkartıyorsun, birisinden topluyorsun. Gördüğün gibi. Şimdi benim burada herhangi bir mol sayısı değişiklik yok. Mol sayısını çıkarma ekleme olayı yok. Burada değişen sadece nedir? Hacim. Hacim ise basıncın değişmesi gerekiyor. Ben bunu biliyorum. Ortamın sıcaklığı da aynı. Basınçla hacim ters orantılı. Yani P1 çarpı V1 eşittir P çarpı V2. Yani yukarıdayken kapiler borunun durumu ve borunun çevirdiği zamanki durumuna eşittir. Şimdi neden eşit zaten? Dediğim gibi içerisinde sıcaklık eşit olduğu için. İlk basınç artı civanın yüksekliği toplamına. Çarpıyoruz. Hacim kapladığı hacim ne? 40. Çarpı dedim. Eşit. İkinci durumda ise X gazının basıncı neye eşit? Dış basınçtan civanın yüksekliğinin çıkar farkına eşit. Benim bir hacmi ne? Yani kapladığı hacim ne gazın 60 santim yazdı. Yaptığım zaman ben dış basıncı çektiğim zaman ne olarak buluyorum? 50 santimetre civa şeklinde buluyorum. Anlamadığım bir şey var.
Yok, anladım.
Tamam. Evet, Charles yasası zaman basınç sabit, basınç sabit. Benim sıcaklık artarsa hacimle sıcaklık arasındaki orantı bir doğru sıcaklık artarsa hacim artar, sıcaklık hacim ne yapar? Azalır. Aynı şekilde burada piston olduğunu söylüyor. T sıcaklığında 2'ye çıkarırsam direkt hacim olacak. 2 V hacmi alınmış. Sonraki kabın hacmi 2 şeklinde olur. Evet, bu önemli. Eğer benim derecem cinsinden hacim sıcaklık demiştim orantılı, doğru orantılı olduğunu ne yapıyor? Sıcaklık arttıkça hacim ne yapacak? Aynı orantıyla artacak. Ama derece cinsinden veriyorsa nereden başlayacağım? 873.5. Eğer Kelvin olarak verdiği zaman noktasından başlamak gerekiyor. Buna dikkat gerekiyor. Kelvin cinsinden verildiği zaman direkt 0.0, derece cinsinden verdiği zaman 3.15 derece olarak. Evet, ben demiştim sıcaklıkla hacim nedir? Doğru şeklinde mantık kurarsan doğru rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi burada 27 derece. Bu balon. Balonda nedir? Basınç sabittir zaten. 27 derece 273 ile zaman 300 Kelvin olarak ne yapıyorsun? Bu. 300 Kelvin sıcak atladığım hacim ne? Litre hacme sahip. Bir sıcak eksi 73 verildiği zaman ben eksi 73'ü de 273'te topladığımda 200 Kelvin olarak bulurum. 200 Kelvin hacim nedir? Son hacmi. Ben biliyorum ki sıcaklıkla hacim neydi? Orantılı. Orantıyı kuruyorsun. 200'de 6 çarpı 200'de 4 litre hacim buluyorsun. Bu ne yapmam lazım? Lazım. Bir de kesinlikle derece verdiyse onu 273'te toplaman gerekiyor. Yani Kelvin cinsi bulman gerekiyor. Gaz yasasında kapı gerçekleşiyor. Kapılarda hacim sabittir, değişmez.
Şimdi kapalı kapta ise basınçla sıcaklık oran şey burada da geçer. Yani derece cinsinden bize 270 5'den başlayacaksın. Eğer derece cinsinden diyorsa sıcaklığımızı 0 derecesinde başlaman gerekiyor. Dediğim gibi eğer bir kapalı kap olduğu için sıcaklıkla yani sıcaklıkla basıncım ne olacak? Orantılı olduğu için artacaktır. Azalırsa da basınç azalır. Evet, bu orantı zaten. Şimdi baktığımızda bir sıcaklık sabit hacim yani sabit olduğunu söylüyor bize. O zaman sıcaklık ne arasında değişkenlik, basınçla değişkenlik. Basınçla sıcaklık nedir? Doğru orantı olduğunu ben biliyorum. Şimdi ne yapacağım? 273 ile eksi 123'ü topladığım zaman 150 Kelvin olarak ne yaptım? Sıcaklığı buldum. 150 Kelvin'de kaç atmosfere sahipmiş? 2 atmosfermiş. Peki ne yapmış? 450 cm civa. Yani civayı ne yapmaz? Atmosfere çevireceğim. Bir atmosfer 76 cm civa ise 456'sı ne kadar atmosferdir? 456 76 bölü 6 atmosfer şeklinde bulurum. Yani 2 atmosferken benim sıcaklığı 6 atmosferken sıcaklığım nedir diye soruyor bana. Ben atmosfer olduğunu biliyorum. Yani basınç nedir? Sıcak doğru orantı. Doğru yapacağım, kuracağım. 650 2'ye böleceğim. Ya da 3 katı 157 3 ile çarpı kaç bulur? 450 bulur. Ama kendisi bu esnasında çok dikkat et. Derece cinsinden istediği için 273'ten çıkarsan direktman ben yaparım derece cinsinden şeklinde. Evet, aynı soru olduğu için bunları geçtim. Benim klavyede yazmam çok olduğu için ben önceden hazırlamam gerekiyor. O yüzden ben önden yapıyorum. Şimdi baktığımızda P çarpı V, P çarpı V benim MT nedir? Yani mol sayısı doğru olan oluyor. Burası sabit ne olursa olsun basınç artsa ne yapar? Benim sabit olması gerekiyor. O sabit doğru. Şimdi diyor ki P ile olduğunu diyor. Yani şu şekildeydi. Eğer böyle bir şeklinde alırsa o zaman ne olacak? Doğru orantılı olacak. Yani hacim arttıkça olacak. Arttıkça şeklinde B olarak alsaydık ters orantı şeklinde şeklimiz bu olacaktı. Ama bir şeklinde olduğu zaman doğru oluyor. Şöyle baktığımızda hacimle sıcaklık ki ben biliyorum hacimle sıcaklık diğer sabit ise eksi olur orantılı. Yani hacim artarsa sıcaklık da artıyor. Çünkü basınç ve mol sayısı bize ne yapmış? Yani şununla şu sabit bir sıcaklık doğru orantılı, yani doğru orantılı şeklini verdiği için üçüncü doğru. Evet, şimdi bu musluklu sorular, musluk açılmadan önce musluk açıldığındaki durum şeklini inceliyoruz. Bunun en yolu P1 çarpı yani basınç için ters orantı kurmakta kolay oluyor. P1 çarpı V1 artı P2 kap sayısı kadar yazabiliyorsun bunu. P çarpı V2 eşittir P toplam şeklinde. Şimdi buraya X gazını basıncını bilmiyorum. P şeklinde ya kaplı 2 ve burası boş olduğuna göre boş olan gaz var mıdır? Yoktur. Ben ne yapacağım? Sıfır olacağım. Çarpı eşittir. Son basıncı bir verilmiş 6 şeklinde verilmiş. 6'yı yazıyor. 2 ile 3 olduğu zaman musluk açılması kap olacak çünkü o zaman ne olur? 5 olur, toplam eşit olur. Bu 60 2'ye böldüğümüzde ilk baştaki X gazımızı basıncı olarak bulmuş olur. 15 olarak olur.
Aynı sorularından biri. Evet, burası bir kap. İçinde esnek balon var. Demek ki bu da bir pistonlu bir duruma sahip. Yani ben P gaz dışarıda P gazı ne yapacak? Dış basıncı eşit olduğu için ne yapacak? Olacak? Yani P ki burada dış basıncı eşit olacak. Yani birbirine eşit olduğunu göstereceğiz. Şimdi buradaki pistonlu A noktasına getirdiğim zaman direktman hacmi ne yaptı? Küçülürse Y gazının basıncı ne olacak? Ters olduğu için artacak. Buradaki basınç ise buradaki basınç buradaki X gazının basıncı eşit olduğu için B ne olacak? Artacak. B artarsa P ne olur? Yani hacmi de küçülmüş olur. Şimdi diyor ki P artar diyor. Ben şimdi çarpı B yazdım. P, X ve Y eşit. Evet, sayısı olmuş mu? Hayır. Sabit sıcaklık bir değişiklik yok. B, X ve P her zaman için değişkene eşit olacak. Yani sabit olacak. Burada diyor ki artar diyor. Hayır artar. P ve V çarpımı direkt sabit bir değere eşit. Burada nedir? Yanlış. Peki bana küçülüyor. P'nin ne olmuştu? Artmış. P'nin basıncı, P'nin basıncı eşitim. Eşit olduğunu söylemiştik. Onun olduğu için. Burası o zaman basınç arttıysa, X gazının basıncı artarsa hacim ne olur? Azalır. Ters yani küçülür diyor. Y gazının basıncı demiştik. Artar. Yani soru 2 ve 3'ünde söylüyoruz. Aynı tip bir soru. Burada basınç verilmiş. Biz yine param varsa taraftan mol sayıları arasındaki bu tarz suda özellikle çok gelen yere direkt bu formüle dayalı artık. Ne yapacağız? Çektiğimiz çarpı V bölü 2. Bu gelen sayıları biz 6 sıcaklık 73 ne oldu? 0.041 şeklinde bulduk. Aslında ikinci uyguluyoruz. 11.273 73'ü toplar 546. Zaten 2 çarpı 73 şeklinde diyebilirsin. Sadeleştirmek için bu da ne olur? 0.02 olur. Sonra üçüncüsü aynı şekilde 0.5 ile neyi çarptık? Hacmi çarptık. 203 Kelvin'e ne yapıyoruz? Sıcaklığa böldüğümüzde 0.41 1 3 eşit ve 7 şeklinde mol.
Hocam bir şey soracağım. Yazsak bir şey değişmiyor.
Bana hiç yok.
Hani 22,4 bölü 3 hani sadeleşiyor ya direkt, o yüzden sordum.
Ha, o oradan şey yapayım diyorsun sen. Tamam, onu da
Yani hani daha kolay olur. Hani 22 tamam.
evet, hepsi birbirine eşit. Ben o şekilde de yapabilirsin. Sonuç çıkar. Çünkü ben tutmayacağım, tutmayacağım.
Hı, tamam hocam.
Götürürken iki de.
Tamam.
Evet, şimdi kapiller bundan çevrilmiş hali. Şimdi dış basınç verilmiş bize 80 santim. Benim helyum gazı dış basıncı dış aynı olan için bu 80 bunun helyum gazı 80 ile toplarsam 90 olarak boru yani ise helyum gazının basıncı dış basınca 80'dir. Ben içerisinde bir basıncı değişmemiş artı aynı olduğu için 1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı yapabiliyorsun. Ne yaptık? İlk basıncı ne bulmuştuk? Gazının 90 olarak bulduk. 90'ı yazdık. Hacim olarak şimdi 40'ı çarptık. Eşittir dedik. Burada biz helyum gazını 80 bulmuştuk. Çarpı bilmediğimiz için buna da B2 bunları sadece buradaki yani olarak bulmuştuk.
Şimdi buraya baktığımızda benim B gazı bu H yüksekliği toplamı dış basıncı eşit olacak. Benim basıncı artı 3 H dediğim eşittir. Şimdi yani gazın basıncıyla civa yüksekliği toplamı tek basıncına eşit oluyor. Bu o zaman en büyük hangisi olur? Bakın H var, burada H var. Olan benim dış basıncı en büyük olan dış basıncı. Daha sonra ise toplamı olduğu için toplamı olduğu için Px en küçük ise G'nin basıncı oluyor. Bu soru kalktı ama birkaç tane soru cinsi geliyor. Burada. İdeal gazlarla ilgili esnek yapar. Bu nedir? Direktman yanlış. Gazlar için ayırt edici özellik. Bulundukları kabın her yerinde aynı basıncı uygularlar ve bulundukları kabın enerjisi sıcaklıkla geçir. Orta sıcak ne yapar? Geçir. Gazlar akışkandır. Evet. Atomlu gazlar sadece evet, yani ise tek atomlu olmayan mesela helyum, neon gazın dışındaki gazlar ise dışında titreşim ve hareketleri yapar. Sıcaklık arttıkça artar. Evet, aynı şekilde dediğimiz gibi olduğu zaman nedir? Ben dedim bu burası sabitse zaten sabit söyledim. Bu nedir? Sıcaklıkla diyor bize artar, sıcaklık artar çarpı V'nin değeri ne olması lazım? Artması lazım. Artması lazım. O zaman nedir? Doğru. Yani sıcaklık çarpı V doğru. Bu da nedir? Doğru. Şimdi benim ters orantılıydı. Demin söylemiştim. Hacimle basınç ters orantılıydı. Eğer hacmi ben 1 bölü V şeklinde aldığım zaman için o zaman direktman ne yapar? Doğru orantı şeklinde alır. Bu ise dördüncü kısmı hacim ise basınç sıcaklık sabitse hacim demiştim, doğru orantı demiştim. Ne yapar? Orantı doğru sabit bıraktığı için direktman yanlıştır. Çünkü nedir? Efendim göstereyim.
Bir şey soracaktım ben sadece de hani sıcak artarsa PV değeri artıyor ya.
Evet.
Şimdi şey gibi düşünecek mesela sıcaklık artınca basınç artıyor. Basınç düşmez mi?
Şimdi sen ama öyle değil işte. Belki onu bir kaptır. Sen onu neden düşünmedin? Ya da hacim nedir?
Ha tamam. Ya ben olarak da
Sabittir. Zaten öyle, ne olursa olsun soruydu. O şuradaki değil mi? Bak sana ne yapmış? Şu güzel bir şey söyledin. Çok iyi. Sıcaklık artıyor. Hacim artıyor.
bunu unuttum pardon.
Bu yanlış. Anlaşılır. Avogadro yasası kaldı. Şimdi burada eğer değişirse yani burada bizim grafiği de bu şekilde grafiği. Evet, 16 bu tarz çok geliyor. 16 gram demiş. Propin gazı. Şimdi ben ne yapıyorum? MA hesaplıyorum. Propin olarak mol sayısı ne demektir? M bölü 16 bölü 0.4 mol olarak ben propini bulmuş oldum. 0,4 mol 20 litrelik hacme sahipmiş. Diğer SO2 gazı 64 MA'sına bölü 0,2 mol bulmuş olurum. O zaman 0,4 20 hacme sahipse 0,2 mol ne kadar hacme sahiptir diye denklemimizi kuruyoruz. Mol sayısı benim hacmi orantılı olduğu için hemen ne yapıyoruz? Bunun yarısı yarısına böldüğümüz zaman 10 olarak ne yapmış olduk.
Evet, şimdi yandaki su pistonlu kapta 4 mol helyum, yani her 4 mol olarak verilmiş. Kaba 16 gram metan gazı ekleniyor. Şimdi metan gazının ne yapma sayısını bulacağım. 16, 16 bölü 1 mol olarak buldum. Demek ki 1 mol daha ekleniyor. Yani 1 mol daha ekleniyor. 5 mol bir gaz var içeride. Sonra 9 mol atom sayısını sor. 4 molde bir atom olduğuna göre helyumda bir tane var. 4 atom. Buradakine bakıyorsun. 1 mol bulmuştuk. Metan gazını 5 tane atom olduğu için 5 mol atom topladığımız zaman 4 mol 5 mol toplam 9 mol atom şeklinde oluruz. Biraz mol sayısını yapılmış bir sorulardan biri. Tabii hacmi çıkar diyor. Şimdi ben bunun hacmini bilmiyorum. B hacimlik diyeyim. İlk başta kapta ne vardı? 4 hacim mol bir hacmi olsun. Sonra ise ben bir metan gazı ile toplam kaç oldu? 5 mol kaptığım hacim ne oldu? Ben hacim orantılıydı. 5 1'i çarpıp 4'e 1.25 şeklinde hacim bulmuş oldum. İlk B hacime sahip şimdi bu iki atımı değil. Demek ki bu nedir? Şimdiki kaptaki gaz kütlesi değişmez diyor. Buna yapacağız biz. Şimdi eşittir M bölü V. Yoğunluk kavramı bu. Eşittir hacim. İlk başta benim helyum gazı 4 mol vermiş helyum. Bunu gram 1 mol gramsa kaçta 16. Yani biz ne yapıyoruz? Kütlesini bulmuş oluyoruz. 16 gram. İlk başta hacme ne demiştim? B. Şimdi bu ilk durumumuz bizim ilk durum. İkinci yoğunluğu inceliyoruz. İlk var ne dedim? 16 gram benim helyum var. Peki ne kadar gramlık metan gazı ekledim? 16 gram daha ekledim. Diyorum. Hacim ne? Hacmimizi bulduk. Şurada 25, 31, 25, 25.6 şeklinde buluruz. Yani benim değişmemiş değil, değişmiş. Ne yaptı? Küçük buradaki helyum 4 gram var. Aslında işlemsel olduğu zaman ise bu işlemi yapıyorsun. Burada eğer sıkıntı varsa şey yapabiliriz.
Gazların peki hani kalan bir kısmı var mı hocam?
Var daha çok geldiği için.
Ha, tamam. Tamam.